Kurabiyeleri yemezseniz bin pişmansınız. Bu kurabiyeler enfestir. Tadına doyamazsınız bu kurabiyelerin. Bizde her türlüsü var bu kurabiyelerin. Yemezseniz o zaman bin pişman olursunuz. Aa, düştüm. Ha. Yiyin bu kurabiyeleri, açlığınızı dindirin. Almazsanız bin pişmansınız. Hatırlatmam mı gerek yani? Üf ya, kurabiyeleri o kadar övdüm. Hala alan malan yok. Kolay gelsin. Siz almayınca hiç kolay gelmiyor ama. Lezzetli görünüyor ama evde kendim yaparım. Tarifini biliyorum zaten. Aslında ben bu kurabiyeleri alırım. Çok canım çekti ama annem bana kurabiyeleri yasakladı. Geçen gün 25 tane kurabiyeyi bir günde yiyince. <sighs> Bahtsız dünyam benim. Merhaba efendim, ben bu kurabiyelerden alacaktım bir tane. Şuradan alabilir miyim? Tabii efendim. Neden sordunuz da? Pekala. Kaç mini kuruş? 2 mini kuruş. Peki. Alın efendim. Teşekkürler, bir daha gelin lütfen. Bilmem ki. <laughs> Merhaba efendim. Ben şu kurabiyeden alacaktım. Sonuçta hikaye kitabımı okurken birazcık atıştırmak gerekiyor. <laughs> Afiyet olsun efendim. Her neyse, kaç mini kuruş? 2 mini kuruş. Alın efendim. Gel bakalım. Sonunda, sonunda birazcık da olsa kurabiye sattım. Ne 4 TL kazandım. Her neyse, ben hikayemi okuyarak kurabiyelerimi yiyeyim. Ah, hikayem çok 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 heyecanlı bir yerde kalmıştı. Gulliver daha sonra Lilliputlular tarafından bağlanır. Ah, çok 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 heyecanlı.
Evet, harika bir kurabiye. Ben bir tane alayım. Leziz. Üf ya, ne yapıyor bu adam? Benim aldığım kurabiyeleri mi yiyor? Her neyse. Ah, eğer nezaketli biri olmasaydım bu adama çok kızardım ha. Leziz ya, bu kurabiyeler çok lezzetmiş gerçekten. Evet, bu da son. Yemiş bitirmiş. Alın efendim, yarısını ben yedim, yarısını da siz yiyin. Ne? Ha, o kurabiye tamamen benim hakkımdı. Ben aldım. Her neyse, artık yiyeyim bari. Sonuçta benim kurabiyem. Yarısı da olsa birazcık yemem lazım. Benim kurabiyem. Benim kurabiyelerim burada. Of, adama da ayıp ettim. Dalmışım. Benim kurabiyelerim olduğunu bile unutmuşum.